Selamlar dostlar, Witcher yaratık ansiklopedisini, daha doğrusu karakter ansiklopedisini bir video daha genişleteceğiz. Kendisi Witcher aleminde çok küçük bir an var olmuş olsa da nokta atışı bir görev aldığı için faydası da büyüktü. Avallach, Geralt'ı Gorgon Dağları'nın mağaralarında ağırlayıp bir dizi kehanette bulunduktan sonra Geralt'ı Caed Myrkvid'e uğurlamış, uğurlamadan önce de oraya vaktinde yetişemeyeceğini söylemişti. En azından böylesi bir dağ yolunda bunu bir atla başaramayacağını belirtmişti. Demokraside tükenmeyen çareler ortaya çıkmış ve taktak, namı diğer knocker bu işi üstlenmişti. Geralt çaresiz bunu kabul etmiş, yaratığın üstüne çıkmıştı. Taktak tıpkı bir at gibi kokuyordu. Ama benzerlikler bu kadardı. Yere yuvarlanmamak için parmaklarını yaratığın fırça gibi sert kıllarına geçirmiş, bacaklarını yanlarına bastırmıştı. Peşinden birileri kovalıyormuş gibi delice koşuyordu. Devasa ayaklarının altındaki zemini tabanları tunçtan yapılmışçasına zangırdatıyordu. Hızını bir an bile kesmeden bayırları tırmanıp inerken yarattığı rüzgar kulakları uğuldatıyordu. Daracık sırtlarda, bayırlarda ve kayalıklarda öylesine koşturuyordu ki Geralt uçurumları görmemek için gözlerini sımsıkı yumuyordu. Yaratık hiçbir yaban koyununun geçemeyeceği çağlayanı, şelaleyi, uçurumu ve boğazı aşıyor, başarıyla gerçekleştirdiği her sıçrayışaysa kulakları sağır eden vahşi bir böğürme eşlik ediyordu. Daha doğrusu böyle anlarda şiddeti artan bir böğürme yükseliyordu. Çünkü taktak aralıksız olarak böğürüyordu. Taktak'ın böğürmelerini bir kenara bırakıp Witcher aleminin yaratık ansiklopedisi olan Physiologus'ta hakkında yazılanlara bakalım. Bu alıntıyı Witcher'ın altıncı kitabı olan Kırlangıç Kulesi'nden yaptığımı da belirteyim. Taktak, namı diğer taktak ruh, Kobilnau, çekiç, dağ cini, karkonoş, bekçi ya da viran cüce bir cin türüdür. Ama boy ve güç açısından cüceleri önemli ölçüde sollar. Taktakların ayrıca cinlerde görülmediği ölçüde devasa sakalları vardır. Taktaklar maden ocaklarında, kuyularda, çukurlarda, uçurumların dibinde, karanlık oyuklarda, kayalıkların içinde, her tür mezarda ve mağarada yaşar. Bulunduğu yerlerde toprağın altında mutlaka madenler, bakır, demir, kömür, tuz ve petrol gibi zenginlikler vardır. Bu yüzden taktaklara çoğunlukla maden ocaklarında, özellikle de terk edilmiş olanlarda rastlanır. Bununla birlikte hali hazırda çalışmakta olan ocaklarda da bulunmayı sever. Kötücül bir musibet ve haşere madenciler için bir lanet ve beladır. Eziyet edip madencilere yollarını şaşırtır. Kayalara tak tak vurarak onları yanıltır ve ürkütür. Koridorları yıkıp yolları kapatır. Madencilerin aletlerini ve eşyalarını çalar. Kırıp döker, hatta bir köşeye gizlenip başlarına sopayla vurmaktan zevk duyar. Şeytanlığın ölçüsünü kaçırmaması için madenciler ona rüşvet vermeyi seçerler. Karanlık galerilere ve kuyulara ekmek, tereyağı, bir parça keçi peyniri, pastırma, bir şişe içki bırakırlar. Çünkü taktak içki için çıldırır.
Taktak için yazılan her şey buydu. Bana bir yandan leprikanı ve hatta Türk mitolojisinde yer bulmuş madenlerde gezen Arap'ı anımsatır. Tabii ki orijinali İngiliz folklorundan gelir. En azından Witcher kitaplarında oradaki versiyonu kullanılır. Evet dostlar, iki ayağı daha olsa Roach adını vereceğimiz taktak üzerine konuştuk. Video burada biterken kanala maddi olarak destek veren üyelere teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.